Ben Profesör Doktor Duran Canatan, Çocuk Kan ve Genetik Hastalıkları Uzmanı, Antalya Genetik Hastalıkları Tanı Merkezi Mesul Müdürü. Bugün yine çoklu faktöriyel hastalıklı kanser ve genetik üzerinden bahsetmek istiyorum. Kanser son yıllarda tüm dünyanın en önemli sorunlarından bir tanesidir. iki bin yirmi yılında yaklaşık on beş milyon insanın kansere yakalanacağı söylenmekte. Ülkemizde şu anda yüz yetmiş beş bin kanser hastası olduğu kayıtlarda. Bu açıdan kanserin temelinde de genetik yatkınlık var. Çünkü vücudumuzun iyi huylu hücreleri, iyi huylu gen ustaları diyorum, bir de kötü huylu gen ustaları var. İyi huylu gen ustalarına D N A tamir eden genler veya D N A kanseri baskılayan süpresör genler diyoruz. Kötü huylu ustalar ise onkogenler dediğimiz, bunlar da kanserin ortaya çıkmasına neden olan, sürekli bir denge içerisinde çalışılmakta. Tabii bunlarla ilgili birçok genetik analizler yapılmakta. Özellikle son yıllarda ailede oluşan kanser hastalıklarında aile bireylerinin diğerlerinde var mı yok mu diye birçok genler gündeme gelmekte. Biz de yine merkezimizde bu konuda birçok yerle ortaklaşa çalışmalar yapmaktayız. Bir önemli olay da yakında anlatacağımız mikro R N A'lar da gündeme geldi. Mikro R N A'larla ilgili çalışmalarımızda projemiz iki yıldan beri sürmekte. Yakında bunun sonuçlarını da açıklayacağız. Özellikle D N A tamir genlerini artırılması, düzenlenmesi için, yani iyi ustalar için beslenme şartları çok önemli. Kişinin yaşam şartı, alışkanlıkları çok önemli. Stresten uzak durulması önemli. Mümkün olduğu kadar doğal ortamda kalınması, doğal gıdalar tüketilmesi çok önemli. Bu açıdan her şeyden önce birey kendini koruyacak. Tabii koruyamadığı, etkilenemediği diğer faktörlerden de uzak kalmaya çalışacak. Bu açıdan mutlaka ailede bir kanser hastası varsa ve de daha fazla kişilerde varsa aile bireylerinde ilgili genler bakılarak kişinin baştan bunun tedbir alınması gerekiyor. Özellikle meme kanseri kadınların en önemli gündem, gündemlerinden bir tanesi. Meme kanseri en sık karşılaştığımız konulardan. Bu açıdan da aile bireylerinde B R C A bir, B R C A bir, A iki gibi genlere bakılmakta. Erkeklerde akciğer kanseri çok yaygın, alışkanlıklardan kaynaklanan, bunlara ilgili daha fazla genler var. Yakında birçok hastalığın direkt tek gen hastalıkları gibi kanserde de tanısı konabilecektir. Bu kadar.